Ben Ravi Play Brawl Stars. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. İşte gördüğünüz gibi. Her yer küçük bir adada kalacağım. Bu adalarda <clears throat> bu adada kalacağım. Bir ağacımız var burada. Burada da eşya var. Arkadaşlar bunları kurtlar öldürdü. Koyun. <laughs> Bay bay. Git. Allah'ım. Bunlar geliyor. Ha. Sinirlendiler. Lan git. Hoş. Yani doğru ya, hoş dediğinde gitmiyorlar. Keşke bir kemik kemik koysaydım. Kemik koysaydım. Tamam, bende de bunlar var. Yatağımız olacak. Belli zaten. Yatağımızın olacağı belli. Bir harita. Bir su. <sighs> Hadi bakalım. Şimdi ne yapacağız? İlk önce bir yatak yapacağım. Tabii ki. Akşam olmaya başladı. Çaçak yaçak yaçak. Yaçak yaptım. <laughs> Yani ağacın başucun. Yani bir git. Tövbe tövbe. Bir, bir, bir oynattırmadınız oyunda ha. Gidin yemek. Hem doğru ben, benim yemeğe de ihtiyacım var. Yemek. Oğuz. İnekler gitmeyin sakın. Ben diyeceğim. Hayır gitme tamam. Diğeri zırh da yapacağız. Sen de öyle. Kaço. <clears throat> Pet. Aha bir tane de var. Hadi bakalım onu da gebertelim. Tamam ver yemeği abi. Tam bu domuzlar kaldı. Ve bu minik inek kaldı. Minik inek kalacak. Şey bana ne oyun takılırsa. Bu birinci bölümümü söyleyeyim. Bu birinci bölüm. Yani hop oha. Aldım aldım aldım. Bana ne aldım aldım. Birinci bölüm mızrak aldım. Birinci bölüm mızrak. Birinci bölüm. Arkadaşlar. Arkadaşlar birinci bölüm mızrak aldı. Arkadaşlar bakın altın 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 da gelmiş. Ve mızrak. Ben size bunu da geberteceğim. Kılıç. Bunları. Evet. Bazılarını unutmuşum. Deri. Oha. Aa, o ne? Aa. Arkadaşlar. Durabilir misiniz? Öldüğümde eşyalar, eşyalarım gitmesin.
Şey yapmaz ki, saçma sapan şeyler
Behleyin. Hangi, hangisi bu? Bu. Başlangıç sandığını açmışım. Anda yeniden doğ. Burada. Değil mi? Nerede? Şimdi konat ateş. Konatı gösterebilir. Anda yeniden dolum olsun. Dene ha. Heh, envanterimi de koru. Tamamdır. Girelim. <laughs> Öldüğümde envanterimi gidiyorsun. Bu da benim boncuğum var. Güzel kedi. <laughs> Tabii siz göremiyorsunuz. Keşke görseniz. Tam güldüm. Az sonra. Aa, gel. Gel gel gel. Bak çeke çeke. Çeke çek. Duydun mu beni? Neyse peki. Ama başka yerde doğacağım, hayır hayır. Başka yerde doğuyorum yoksa. Bir tane deri zırh yapalım. Duyuyor musunuz? Hı, kaşınıyor. Şöyle bakalım. Pantolon. İyi pantolonumuz oldu. En azından. Can dolsun artık. Bu ne? Ne tuvalet blue. <laughs> Yemek. Domuz gidiyor. Nerede lan bu? Burada mıydı? Oh burada. Lan. Dibine girdim lan adam. Malın dibine. De deli. Ölüyordum ya. Hem arkadaşlar her an eşyalarımı alayım. Başka hani başka yerde doğacağım ya. Hadi bay bay yatak. Yatağa alalım, tamam hadi görüşeceğiz. Gel buraya. Nerede ki? Oho dibimde. Her an ölebilirim. Her an geberebilirim. Her an ölebilirim. Her an. Nerede oldum lan ben? Nerede nerede? Ben neredeyim? Orman. Ormanda doğduk ya. Ne yapacağız? He doğru. Ne olmuş lan buraya? Oha. Bunlar yavru balık. Demir. Demir buldum. Ama taşımız yok. Pü pü. Demirden de bir şeyler yapacağım abicim. Şöyle. İyi ki almışım, öleceğim. Öleceğim bildiğin. Taş. Burası maden olacak.
Kaç dakikayız? Altı dakikayız. Tamam olsun. Tamam. Ben yoksa buradan nasıl çıkacağımı bilmiyorum. <laughs> Beş tane topladım. Hadi gidelim bakalım. Altın kürek yapmayacağım ki. Yemeyeceğim. Şimdi demir beni bekler. Bizim demir herhalde. Nerede lan demirler? Demir. İki demir lazım bana. Bir demir kılıç yapalım abicim. Bak demir. Burada bir gidiyorum. Yok, sudan demir kazmak kötü bir şeydir arkadaşlar. Sakın kazmayın. <gasps> Geberiyordum. Sakın demir, demiri denizden bulmayın. Demir denizden ben koymuştum. Tabii ilk önce bir keşfedeyim demiştim. Kömür filan. Demir de vardı. Demir nerede? Hah, bak bir sürü demir var. Bakın buradakiler daha kolay. Çabuk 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 kırılır. Gördünüz mü? Oh oh oh, al demirleri. Sömürdüm. Tamam, öbür ikinci tarafa gidelim. Mızrağımız da oldu ilk bölümden. Bunun serisi gelecek söyleyeyim. Serisi o var. Seri. Yani Brawl Stars'ın serisi var. O zaman bunun niye olmasın? Değil mi? Başka oyunlarımızın serisi yok. Çünkü sevmiyorum. Bir şeyim yok. Yok, oraya girmeyelim. Şimdi ben buradan nasıl çıkacağım? Buradan böyle çıkacağım. Tamamdır. Bakın şimdi kazmam. Üçlü mızrağımız var. Geber. Ben bunu kullanmayacağım. Yani zombi falan öldüreceğim. Bunu onu Tamam. Üç tane. Üç seviyeyiz. Üç tane nedir ya? Üç seviyeyiz. Dediğimiz iki tane var, yapamayız. Tamam, <laughs> başka bir şey. Aa, kapı. Kapı yapmaya gerek var. Bu topu. Tavuk. Tavuk. Miyavlıyor. Tatlım benim. Güzel kedi. <laughs> Çok tatlı ya. Pamuk pamuk arkadaşlar. Bir görseniz çok tatlı. İşte burada yaşıyorsunuz, yaşınız varsa beni izleyenlerden onu çok seversiniz ve görüntülersiniz. Esenkent Mahallesi'nde.
Kaç dakika lan? Tamam. Az sonra bitiyor. Ondan sonra ben birazcık boncuk yapacağım. Hemen hemen hemen. Hemen ondan sonra şey başlayacak. Adam da seni sevecek. İş yattı ya. Bir görseniz çok tatlı ya. Kaç derim? Hala iki derim. Tavuğumuz var. Kurtumuz var. Kurt mu? Bak şunlar bir yerden çıkıyor da. Bak bak. Pü pü. O ne? Bence. O. Gebertme lan beni. Kendisi de ölüyor. Yoksa ben seni gebertirim. Ha, hızlanma şeyi. O. Ben, ben öleyim lan. Gebertme beni. Ya. Sana tamam. Repro zamanin lav olduğunu. Kaf kefret. Ha, videomuz bitmiş ki. Görüşürüz arkadaşlar ve bay bay.